Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Polly Pocket'larımızı tanıtacağız. Hadi o zaman benimkinden başlayalım.
Açalım.
Açayım mı beni arkadaşlar? Tatlı küçük bir ev. Bundan başlayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kedinin suyu ve kedinin maması. Buraya koyalım onu.
Şurada bir pasta gördüm.
Aa, evet, pastayı da şunun üstüne koyalım. Turuncu turuncu uyumlu olsunlar. İşte. Çıkamadı bu.
Pastayı niye masanın üstüne koymadın?
Masa yok ki.
Masa var. Şeyin koyduğun yer masa değil mi?
Aa, evet, masa burası. Bunu buraya koyalım. Kek arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle küçücük bir kekimiz var. Bunu da takalım hemen. Altı delik. Bunu <laughs> sığmadı.
Bak şurada bir tane kedi mi köpek mi bilmediğim bir balon var. Bir de hediye paketinin içine koyarsan güzel olur.
Böyle bir balonumuz var arkadaşlar. Bunu da hediye paketinin içine koyalım. Balonumuzu da koyalım. Bu kedi mi köpek mi ben de bilmiyorum. Bunu da koyayım.
Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar. Kapanmadı. <laughs> Dur şunu alayım.
Alsın kapanmasın, boş ver.
Şunu alayım. Şunu koyayım. Daha güzel. Kedi için. Köpek için. Bunu o zaman şuraya koyayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da kedi köpek için oturak yeri. Oy.
Onu da şuraya pembe koy.
Bunu da evet pembe. Şunu bir kaldıralım.
Şimdi ne yapacaksın?
Şunu şuraya koymaya çalışacağım.
Ya boş ver kalsın ya. Çok gerek yok onu oraya koymana.
Tamam, şurada kalsın. Takmama gerek yok gerçekten.
Artık düzelt evini. Bak kameramı burada.
Şöyle yapalım. Hop.
Şimdi bak şurada bir şey var.
Şimdi şunu o zaman şuraya koyalım. Şöyle. Bu parti için.
Onları şuralara koyalım.
Bunu tamam. Şunu kaldıralım. Şunu koyalım o zaman. Hop. Biri buraya takayım. Diğerini ise şuraya.
<laughs> Takamadın mı?
Takamıyorum.
<laughs> Ben takabilirim. Ha tamam.
Ah, oldu.
Oldu.
Bunu da şöyle gitsin.
Tamam. Aa, bak şurada bir tane kedi var.
Evet, kediyi de kulübesine koyalım.
Şaka şaka yüzsün burada. <laughs> Yüzden bir kedi ilk defa gördüm.
Kaydıraktan kaysın önce.
Ha, evet. Şu
Tamam. Hediye paketini de bir yere koysana.
hediye paketini şunun üstüne koyacağım. Dönsün böyle. Uuu.
Aa, bak şurada kediye takabileceğim bir taç gibi bir şey var.
Aa, evet, bunu kediye takabilirim aslında. Yok, büyük geldi.
Takamadım. <laughs> O zaman çocuklarından birine takarsın.
Bir daha kaydıracağım. Şuna takmak istiyorum. Bunu saça çıkan.
Allah ne oluyor?
Uy. Tak.
Bakın.
Hop, taktım, gördünüz mü? Yamuk yamuk oldu.
Yakınlaştırayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor.
Merhaba, ben küçük bir kızım.
<laughs> Adı ne onun?
Bunun adı Pelin koyacağım.
Aa, bak burada bir tane bir şey kalmış.
Pelin olsun. Bu puf.
Puff'u nereye koyacaksın? Aa, onu da pembe.
Pufu da şu deliğe koyalım.
Ha tamam.
Şu deliğe takabiliriz.
Onu da pembe koysan olurdu.
Ama yok, pembe yere koymayalım bunu.
Bak şunun içi de var.
Ona kediyi koyarız birazdan.
Happy birthday to you, mandalina suyu, tuvaletini yap da uyu, yoksa yersin yumruğu.
Mandalina suyu. Tuvaletini yap da uyu. Yok yer. Bu takılmadı kıza. Şunu da o zaman masamızın üstüne şöyle yerleştirelim. Arkadaşlar bu yatağı nereye koyacağım ben?
Ya koy şu merdivenin oraya.
Elimde yatak kaldı.
Bir şey olmaz ki.
Evet, şuraya koyalım.
<laughs> Bayağı karışık oldu.
Benimki çok küçük olduğu için sığmadı. Hop, şu kediyi alalım. Kedinin yerine çocuklarımızı koyalım. Biri şuraya geçsin.
Hazır mısın ki?
Biri de şuraya geçsin. Kedi de şurada kalsın. İşte arkadaşlar benimki bu kadar. Sıra ablamınkine geçelim.
Evet, seninki hayvanın doğum günü oldu sanırım. Artık olmaya hazır.
Şunu koyayım.
Şimdi benimkine geçelim. Ben evimi açayım şöyle.
Anne şu. Oo, seninki bayağı büyükmüş.
Şimdi arkaya atalım.
Alıp şunu düzeltelim.
Ya boş ver kalsın. Şimdi önce arkadaşlar burayı açalım. Buraya bebeklerimizin özel eşyalarını koyalım. Mesela neyi koysak ayıcıklarını koyalım. Bunlar özel eşyaları çünkü. Başka ne koyabiliriz? Burada bir teleskopları var. Onu koyalım. Burada merdivenden inmek için bir şey var ve burada böyle bir adını bilmediğim bir şey var. Şöyle kapatalım. Şimdi evin asıl kendisini açma vakti. Açtık. Şimdi merdivenden inmek için şurada altta onun şey kullanacak ama bunları bir yere koymayacağım şimdilik. Burada yıldız kayabiliyor. Wait.
Şimdi bu ateşimiz var. Ateşi şuraya mı koysam? Havuzun içinde kalsın. Havuza ısıtsın. Buzdolabımızı açalım. İçine şu patlamış mısırları koyalım. Gir. Girdi mi? Girdi, kapatalım. Fırınımıza şuradan pizzamızı koyalım. Şimdi dur.
Ne?
Kalsın. Buraya flamingoyu koyacağım diyecektim. Ateşi buraya koyalım o zaman.
O da havuzda mı yüzer?
Bir dakika, bunu nereye koyacağım? İyice delirdim. Onu şuraya değil. Dur bekle.
Deliğe takmayacak. Tamam, takabilirsiniz.
Hemen başlayalım. Bu da böyle kalsın. Bu ateş da bu.
<laughs> Ateşi niye havuza koyuyorsunuz?
Havuzu ısıtsın diye.
Yarın.
Şimdi bunu üst üste koyalım.
Çok o da böyle.
Ranza olsun.
Bu altta gelecek. Bu üstte gelecek.
Şöyle böyle kalsın.
Tamam, öyle kalsın istiyorsan.
Bunu böyle, bunu böyle.
Arkadaşlar sen bunun özelliğini de söyleyebilirsin.
Tık. Onu da ver. Arkadaşlar bunun hem böyle şey var, ayna kısmı var.
Tabii bu makyaj yeri.
Hem de arkasında böyle dolap var.
Dolap.
Ben böyle koyacağım.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Koyamıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi böyle kalsın.
Merhaba, merhaba, merhaba. Ben küçük insan. Ben de küçük insan.
<laughs> Onları ne yapalım? Onları da yatıralım.
Dört küçük insan.
Üf, sığmadı.
<laughs> Moru bence üste koysaydık.
Allah.
<laughs> Ya da gelin.
Bunları koymayacağım. Şöyle koyarsam olur.
Moru alta koy.
Hop. Tamam. Benimki de hazır. Uykuya geçebiliriz.
Hadi oynayalım.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Bak, arkada abone olmayı unutmayın.
Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.